Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlar. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Ben çocukları bıraktım. Ali Kaan okula gitti. Harçlıklarını verdim. Şimdi nevresimlerim var. Dün sökmüştüm biliyorsunuz. Onları topladım. Şurada. Onları katlayacağım. Şu kilimleri falan, halıları yıkadım, astım. Dedim sizde yapayım. Sizi bir yere yerleştireyim canlarım. Şöyle. Şuraya koyayım mı? Arkaya düşmeyin de telefonum kırılır mırılır. En iyisi şöyle. En iyisi böyle. Şu kumanda şurada dursun. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Güzel yorumlarınız için hepinize bir bir teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Şunları bir makineye atacağım. Çocuklar okulda giyiyor ama hani günü birlikte olsa okulda biliyorsunuz ki mikrop getirme olasılıkları daha çok. Onun için onları şey yapayım. Hemen eve süpürge tutacağım canlar. Tuvalet banyomu bir çamaşır suyuyla yıkayacağım. Sonrasında Yüksel abla, Nagihan arkadaşımla salı pazarına ineceğiz. Salı pazarında da çekerim. Salı pazarından bir şey almayacağım. Belki Kaan'a çorap alabilirim. Kaan çorabı seviyor. Ya Kaan beyaz çorap hastası. Rahmetlik Elif ablama çekmiş. Bu arada Elif ablam için Yasin okumak isteyen arkadaşlarımız olursa sevinirim. Duanızı da unutmayın. Emrah kuzenimi de unutmayın. Niyazi dayım. Herkes birbirimize böyle Ayetel Kürsü'ydü, bir Yasin'di. Kimin imkanı varsa okursa şimdiden çok teşekkür ederim canlar. Nur içinde yatsınlar. Mekanları cennet olsun. İnsanoğlu o kadar çabuk unutuyor ki. Kendimizi işe veriyoruz, dışarı veriyoruz. Çok çabuk unutuluyor inanın ölenler. Unutulmuyor işte de acımızı kalbimize gömüyoruz gerçekten. Yine böyle anılarım depreşiyor. Böyle ölümü şeyi düşündükçe ben nasıl söyleyeyim çok derinlere gidiyorum. Bu sefer kafayı yiyecek seviyesine getiriyor insanı. O da çok kötü bir şey canlar. İnanın çok kötü bir şey. Şimdi çocuklar toprak ayva dilimlemiştim. Ayvayı istemedi. Elma istemişti. Ayvayı dilimledim diye kızdı bana. Bir iki tanesini yedi. Ali ile Kaan da yemedi. Ayva da benim boğazıma şey yapıyor. Bu yemek borusu bayağı küçük herhalde benim büyük ihtimal. Ne yersem takılıyor boğazımda. Su içmeden gitmiyor. Beni çok kötü nefessiz bırakıyor. Hamur işlerini de yiyemiyorum ben.
Yediğim vakit bayağı bir şey yapıyor. Dedim şunları katlayayım sizlerle. Evi süpürge tutayım. Viladam bozulmuş. Bastırıyorum, dönüyor. Diğer türlü dönmüyor. Sinirlerim o kadar bozuk ki bilmiyorum kendiliğinden mi bozuldu ya da çocuklar mı yaptı ama çocuklar falan oynamadı. Banyoya da koymadım ıslatmasın, hani bir şey olmasın diye. Ama işte bozulacağı varmış. Eşime yaptırabilirsem eşime yaptıracağım. Ben Viladam'dan çok memnunum. Ama işte bu dönme yeri ne yazık ki bozulmuş. İnşallah düzelir hayırlısıyla. Onu bir eşime baktırayım ben. Murat Bey baksın ona. Ben şunları katlayayım canlar. Yerleştireyim. Şu yerdeki tahtayı kaldırayım, masayı. Sadece meyve tabağım var. Ya makine de kafayı yedik büyük ihtimal. Saat kaçtan beri bir örtüyü yıkamamış. Takılı kalıyor makine. Böyle ağır şey falan yorgan bölümüne başka attım makine şey yapıyor. Bir de ya dijital ekranla almayacaksın. Dijital ekran bayağı şey. Buhardan benim mutfak çok buhar olduğu için olmuyor. Ben bunları katladım. Yerine yerleştireyim. Canlar, benim yatağa bir çarşaf takacağım da şey nerede ona bakıyorum. Ya ev hiç yani böyle bir denli düzenli, ne bileyim, topla yine aynı, topla yine aynı. Benim balkon yine oradan dağılmış. Sizi şöyle bir koysam görebilecek misiniz? Gözüküyor zaten. Ben şu çarşafı bir takayım. Yatak koruyucum vardı ama lastiği koptu. Lastik koptuğu için bir tane daha çıktı. Şöyle çarşaf takacağım. Hemen işlerimi halledeyim de bir saate çıkacağız çünkü canlar. Bir saate çıkacağımız için pazara. Bakalım şey, burası salı pazarı. Aşağı Balat küçük oluyor. Öyle çok büyük olmuyor. Yine de bazı arkadaşlarımız burada oturmuş. Yurt dışında oturan arkadaşlarımız var. Ailesiyle gezmişler. Anıları depreşen arkadaşlarımız olduğu için çekiyorum. Teşekkür eden arkadaşlarımız oluyor aramızda. Sevinen arkadaşlarımız oluyor gördün mü? Teşekkür eden arkadaşlarımız oluyor.
Tamam. Özlem diğer çarşafı nereye koydu? Hı. Burada. Dün arkadaşım da sağ olsun kavgada beni gerçekten çok seviyor. Diyor Özlem abla diyor senin iyiliğin annemden daha çok bana diyor. İnan ki hani annem bu kadar iyilik yapmadı diyor. Allah razı olsun ondan da. Dün kavgada Allah'ım beni bir savunuyor bir savunuyor. Üstümdeki yaşı büyük. Daha öncesinde de tartıştık. Geri geldi küçüğüm mesela. Gider özür dilemesini de bilirim. Her şeyi de yaparım. Ama bunu kasıt yaparak insan bir haddini aşıyorsa çok kötü. Diyor ki şikayet edersen et diyor. Ondan sonra suça giriyor şöyle böyle. Senin pisliği çırpmam, benim videoya çekmem suç mu? Hiç de değil. Kendisi suça giriyor. Yaşı da var hani. Bir ara inanın beddua ediyordum. Bakın gerçekten ciddi anlamda söylüyorum. Gerçekten canım çok yanıyorsa beddua ettiğim zaman bedduam tutuyor. Bunu Gülay da çok iyi biliyor. Bir olaydan dolayı. İnsanın canı yandı mı? Hani beddua hiç iyi değil. Beddua etme taraftarı değilim. Ama insanın damarına öyle bir basılıyor ki çok kötü oluyor. İnşallah eşim yatak alacak arkadaşlar. Ben diyorum ki yatak odası takımı alalım. Şu an biraz sıkışıklık var. Eli falan kırıldı işte, maaşıydı, şuydu buydu. Ay yere düşüyordum. Şey kaydı. Bazı yerleri hızlandırılmış izleyin istiyorum ama müzikten de telif yememek adına müzik koymayınca bazı arkadaşlarımızın hoşuna gitmiyor. Onu söyleyeyim. Şu temiz camlar. Şöyle yapacağım. Yarım yapacağım. Zaten kışlık yorganlar çıktı. Artık kışlıkları yapıyoruz. Şöyle sadece olsun yeterli. Fazla da oyalanıp şey yapmayın da. Arkadaş da kahvaltı hazırlıyordu. Yardım ettim. Hamile kendisi. Hamile oldu mu da şu yıkanacak. Birazdan makineye renkli çamaşır atacağım. Şunu şöyle koyun. Bu arada ne güzel 68'e düşmüştüm. Şişlik var canlar. Bak düştü bu da. Şişlik oldu mu sıkıntı. Şu an bilmiyorum ama çekim açısı nasıl canlar? Yazarsanız sevinirim. Belki şu an kötü çekim açısı yapıyorum. Kusura bakmayın.
Toprak saçlarını jöleledi. Daha sonrasında fönledi. Okula gitti beyefendi. <coughs> Bu arada biraz grip. Hafif gripim. Böyle çok değil aslında. Şu yatak odasının da camını açayım. Havalansın. Telefonumu da şarja takayım. Bir halı var. Halının şeyleri tüy çıkartıyor. Bismillah. Şöyle koyayım. Şu köşeye düşmüş. İnşallah bu arada yatak alırım. Ben de takım istiyorum yatak. Bu arada şu kirli çamaşırları ayarlayayım sizlerle de makineye atılacakları canlar. Makinedeki bitmemiş ki. Makineye bir şey attım. Hemen kafayı bozdu makine. Şu beyazlar kalsın. Ya ne bileyim. Buraları hızlandırılmış izleyin ya. Tamam mı canlar? Çok uzun olup da sizi de sıkmak istemiyorum. Bilmiyorum. Yazarsanız sevinirim bu arada. Canlar, tekrardan merhaba mı desem bilmiyorum ama ben videomu 10 dakikalık çekmiştim. Girişimi yapmıştım. Onu ekleyemedim. Depolama alanı dolduğu için sıkıntı yaşıyorum. Akşam eşim eve geldi mi onu yapabilirsem yapacağım. Eğer yapamazsam tekrardan merhaba demek istedim. Çok az bir daha video çekmişim. Pazara gideceğim. Şöyle böyle konuştum, sohbet ettim. İnşallah eklerim ya. Eklersem de orayı izlemiş olacaksınız. Bu ne diye Özlem ne saçmaladın demeyin. İnşallah eklerim. Onu eşimle beraber halledeceğim inşallah. Gel. Şimdi salı pazarına gidiyoruz. Salı pazarına gideceğiz demiştim canlar. Oo, çocuklar. Pazarda görüşelim canlar. Pazara indik. Bakıyoruz ama fazla kalabalık değil Allah'tan bu.
Fiyatlar yine uygun. Uygun. Havalar biraz soğusun. Sonrasında uçar. Bura böyle 70. Ver bana elini ver gel. Burası Kastamonu. Şöyle kanlıca mantarı 200 TL. Kaniç 150'ymiş. Mantar güzel oluyor. Yaprak 170. Ha, çıkarız. Turşuluk. Benim adam gitti turşuluk hazır aldı. Hiç güzel değil. Şura iyiymiş. Şu jalapeno domates alıp yapmam gerek. Turşu vallahi kendi yaptığın daha güzel oluyor. Altısı 125 canlar. O 125. Bu böyle. Şundan alacaktım ama bu bayağı büyükmüş. O gün benim baktığım daha şeydi. Altılısı 180 dedi. Benim baktığım daha küçük inceydi. 180. Nagihan da buradan çorap alıyor. Benim Kaan da çorap. Canlar şöyle balık. Hamsi 180. İsravit.
Abi sen onu iki tane parçala, dönerken alalım biz, olur mu?
Şu ne Nagihan? Karides. Tefal. 60. Evet canlar. Ben pazardan geldim. Pazardan şimdi girdim. Ben 4 tane kendim evde bağlamak için yazma. Ayşegül'ün kız arıyor da ona baktım. Şöyle şu tonlarda yazma başörtü aldım. Hep Ankara'ya gittim, annem <laughs> alıyordu elimden. Anneme veriyordum dayanamayıp. Valla şöyle aldım. Pek model seçeneği yoktu. Dedim takarım. Sonra şu tonlarda aldım. Yakışır. Şu çok hoşuma gitti. Şunun farklı renkleri falan olsaydı şu model. Bundan alırdım. Yeşiliydi, pembesi falan. Bir de şöyle ne dedi adam bunu hangi renk? Antrasit mi dedi bir şey dedi de. Böyle renk aldım. Griye yakın. Benim ganimetlerim bunlar. Pazardan hiçbir şey almadım ben. O satılan yerden aldım. Hatta oradan anneme sonra bir şalvar alacağım. Sonra bir etek alacağım namaz kılarken. Namaz eteğimi başkasına verdim. Yıkayınca kurutmada çektim malum. Şimdi ben hemen çıkacağım canlar. Tavuk göğsü alacağım. Tavuk şiş fırına patates de vereceğim. Ben çıkayım alayım. Sonrasında da Ertuğrul çıkmış olur. Ertuğrul'u alırım. Yanına bir domates çorbası ya mercimek çorbası bir şey yapacağım. Benim kurutma makinesi diyorum. Çamaşır makinesi kafayı yedi yine. Vallahi var bunda. Bir daha dijital almayacağım. Basmalı düğmeli alacağım. İnanın almayacağım. Dijital benim evime olmuyor buhardan dolayı. Arkadaşlar alışverişimi yaptım. Toprağı almaya geldim.
Evet canlar, ben toprağı okuldan alıp geldim. Şöyle tavuk göğsümü falan aldım. Aslında ben size kasapta çekecektim kız. Unutmuşum. Şöyle iki tane böyle but şey aldım. Onu mahluye yemeği mi ne yapacağım? Suriyeli arkadaşlarımızın yaptıkları bir ot bu. Şöyle belki aramızda olan var mı bilmiyorum ama molokya yapraklarını suyla nazikçe yıkayın. Ve ardından süzün sudan. Kısık ateşte 5 dakika kadar yavaşça karıştırarak pişirin demiş. Sıvı yağ ekleyip 15 dakika kavurun. Sarımsak ve kişnişi ayrı bir kapta yağ ile kavurup tamamlayın demiş. Haşlanmış tavuk suyu. Aa, Türkçesi de yazıyor ya. Vallahi sevindim. Şöyle yufka aldım. Burada toz kişniş var. Ben toz aldım. Topu almadım. Sonrasında bu limon kurusuymuş. Tarçın ve kakuli. Kakuli. Şunu da şey aldım. Şey yapacağım. Yarın çocukların beslenmesine bazlama yapacağım. Şöyle baharat aldım. Bunu da doğradı ama bayağı büyük doğradı çocuk. Çok büyük doğradığı için şöyle açacağım. Şu ellerimi yine şöyle bir yapayım. Ellerim temiz ama bayağı büyük. Ben biraz küçük yapıyorum. Mübarek koca koca yapmış. Bakın. Bazıları çok iyi. Küçük. Geldim. Kapı çalıyor bir saniye. Gel. Ha, adam geliyor ben önünde gel. Yok.
Kapıyı açınca ben de korktum.
Hayır ne korkması gel. İç. Gel. Heh. Evet arkadaşlar. Komşum geldi Nagihan.
<laughs> Ben tekrar pazara indim biliyor musun?
Yoksun evde şimdi gördüm. Adam koca koca yapmış.
Tekrar indim kapya biber aldım. Senden de sarımsak istemeye geldim.
Ha. Sarımsak dolapta var. Dur.
Sen versen olur mu? Bunları küçültüyor musun?
Küçültüyorum. Çöp şiş yapacağım. Bazıları çok büyük. O da baharat aldım içine de.
Tek bunu mu katacaksın yoksa karıştırıyor musun?
Onu katacağım tek. Bazıları koca koca yapmış.
Ben sana dedim ama kendin kes diye.
Baksana.
Bu kuşbaşı değil danabaşı yapmış.
Ya dedim şey bak kocaman bu.
Çok büyük.
<laughs> Bu arkadaşım hamile canlar. Rahmetli Elif ablama benzetiyorum. Gelsene. Benziyor değil mi? Saç toplama stilin olsun, şey olsun.
Saç biraz kaymış da şimdi pazara inip geldim ya.
Olsun. Hamile arkadaşım kendisi de. Ben sarımsak vereyim, fazla tutmayayım arkadaşlar. Acelem var mı?
Yok acelem yok ama verirsen iyiyim.
Yok, ha tamam yavrum.
Toprağa bakıyorum.
Dur.
Kim o dedi? Ses vermeyince bu şeyden dolayı artık korkuyor. İkbal'den etkilendi. Akşam saati kesinlikle çıkmıyor bensiz. Evet arkadaşlar. Bir arkadaş şimdi sarımsak istemeye geldi. Sarımsağı verdim. Ben de şunları hemen şipşak yapacağım. Çok büyük doğramış çocuk. Şu sert yerini... Aha! Elimi kesiyordum az daha. Sert yerini almamış. Şunu küçülteyim. Hı. Şunu alayım. Şimdi o baharatı ekleyeceğim buna. <clears throat> Ay. Ulan bebe. Bunu nasıl doğru? Gerçi o da müşteri olunca ne yapsın? Şipşak yapması gerekiyor. Ben şunlara bakayım. Bu iyi. Bunu da biraz küçülteyim. Şimdi canlar baharatlarımı ekleyeceğim hemen. Hazır da var. Şunları şöyle koyayım. Ondan sonra patatesimi soyacağım. Patates şey yapacağım. Neyse bir elimi yıkayayım. Patatesleri soyayım ben. Niye acele yapıyorum ki? Şöyle tepsime bir yağlı kağıt sereyim de. Bu renk açtı mı beni? Açmış. Yok. Burada yağlı yok. Şimdi hemen yağlımı da sereyim. Şipşak fırına vereyim. Patatesleri ince ince yapacağım ki çabuk pişsin patates. Canlar ben patatesimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, patatesi biraz ince tutuyorum. Çabuk pişsin diye. Çok kalın yapmak istemiyorum. 2 adet de soğan koydum. Benim bebeler de birazdan gelir. Bugün yemeğim biraz gece kaldı. Mercimek çorbası var. Çorba var. Ayşegül sağ olsun verdi. O kreşte çalışıyor, ana sınıfı canlar. Ana sınıfı gibi özel kreş. Orada yemek veriliyor ya çocuklara. Onlar yemeyenleri getiriyor böyle hayrına veriyor Ayşegül de. Komşuya da veriyor, bana da veriyor sağ olsun. Şimdi biraz ince tutuyorum ki daha çabuk pişsin. Şimdi ben bunları baharatlayacağım, yağlayacağım. Şunu şöyle yapayım ki soğanı. Soğanı seviyorum. Sarımsak yok. Şuna bakayım. İyi.
Neyse şu su şey yemeğini yarın yapayım olmadı. Çorbam var. Bu var. Bunu büyük ihtimal yarın da yapabilirim. Şöyle baharat. Bir bakacağım. Bazen tuzlu oluyor da canlar. Tuzuna baktım. Tuzuna bakıp koyayım dedim. Çünkü bazen bunun içine de tuz atabiliyorlar. Oh, tuzum azalmış. Yarın tuz alayım ben. Bakın böyle küp küp yaptım. Bunu böyle yapacağım. Hiç elimi sürmeyeyim. Direkt tepsiye. Bunu tepsinin bir köşesine koyacağım. İşte buna elimi sürmeden ben çöp şiş. İyi, çöp şişlerim de hemen karşımda. Şunları mı yapsam? Bir de şu ince olanları yapayım. Şu ince olan daha iyi. Canlarım. Ben şu şöyle alayım. Şunu da alayım. Dolaba koyayım. Böyle kalsın. Bunu en mantıklısı yarına yapayım. O da tavuk, o da tavuk. Şey yapmayayım. Şimdi tavuğu da şöyle bir güzel marine sosuyla yapıyorum. İnşallah videoları beğeniyorsunuzdur 2 gündür. Şimdi güzel şekilde, özenli şekilde çekmeye çalışıyorum sizlere. Bir yerde hata kusuru yaparsam zaten yazın uyarın beni. Kusuruma bakmayın canlar. Ben hemen şunu hapızı yapıp fırına vermek istiyorum arkadaşlar. Fırında birazdan takarım. Şöyle. Heh, bu çöp şiş küçük. Ben hıp hızlı yapayım. Bakın böylesi. Şöyle resim alayım. Belki resim koymayabilirim. <laughs> Kendimi koyabilirim. Arkadaşlar şöyle makarnamı koydum. Şurada da mercimek çorbam var. Onu ısıtacağım.
Yanına turşu, yoğurt koyacağım. Bunu yarın yapacağım. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde koydum. Efsane gözüküyor. Ellerime sağlık. Bu hemen pişsin. Canlar şöyle makarnamı yaptım. Çorbam hazır. Buraya Ertuğrul'u ayırdım sade. Buraya çoban salatamı yaptım. Şöyle domates, salatalık, kıvırcık. Daha ne olsun. Bir tane turp dilimleyeceğim. Tuzlayacağım. Bugünlük menüm böyle. Bize şimdiden afiyet olsun. Canı çeşken olursa hakkını helal etsin. Arkadaşlar şöyle yer sofrası yaptım. Şöyle toprağı ayrı. Şu benim kurmuş olduğum lahana turşusu hazır. Çoban salata yaptım. Turp. Şimdi fırındakini bekliyoruz. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Tepsimi falan her şeyimi yıkadım. Şunlar fazla olduğu için öyle gözüküyor. Böyle patates de çok geç pişti. Patatesi makarnanın içine koydum. Tavuk. Bu fırın no finish. Sonradan pişiriyor. Biraz ben geç kaldım tabii. Bunun saçını yine... Ha, bugünkü hali mi bu? Şimdi mi yaptın? Bugün böyle gitti okula. Bakın saçına. Ay! Süslü paşa. Neyse bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın canlar. Güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim.